Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve kuzenimle beraber kuzenimle V S atacağız. Bu yan hesap arkadaşlar. Şimdi ana hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ana hesaba geçtim. Hemen açalım bakalım V S'yi. Odayı açtık. Kuzenimi davet edelim. Hangi karakterle V S atalım Ramazancığım?
Bence rakam söyle ilk defa.
Ben e, ben otuz sekiz diyorum sana.
Bekle.
Evet arkadaşlar, Ramazan'a Lu çıktı. Ramazan sen bir sayı söyle.
Beş.
beş dedin. bir, iki, üç, dört, beş. Ben de Brock.
Rocket Rain!
Yani Lu versus Brock. Hemen şurada şöyle eşyalarımızı değiştirelim ve başladık arkadaşlar. Evet Ramazan. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Bravo, bakalım kim kazanacak. Kazanmanın kaybetmenin önemi yok. Bunu sadece video için çekiyoruz. Ve bunu YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Siz de şu an zaten YouTube'dan izlersiniz. Evet arkadaşlar, şöyle biraz vurmaya çalışıyoruz. Vuramıyoruz. Bence bu daha iyi bir karakter ama. Evet. Arkadaşlar, orada canını doldururken ben vuruyorum. Yani ben de can doldurdum. Tamam. Evet arkadaşlar, bence keskin nişancıda oto basan bottur yani. Keskin nişancı
Move those feet to the boombox beat.
canı çok az arkadaşlar kuzenimin. Tamam.
You got wrecked. I'm ballin'.
Aslında toksik değilim ama araya girmiş işte. beş efsanevi star hediyesinden bu hesaba iki tane Max kostümü çıktığı için. Yani beş efsanevi star hediyesinden bir şey çıkmazsa yaşanacak gerginlik diyorum.
Boombox, baby.
Buraya arkadaşlar Godzilla üzerinde almıştım.
I score.
Rotalardan çıkmıştı.
Oh, no, you didn't.
Evet, süremiz daha az kaldı arkadaşlar.
Üçte biter arkadaşlar videomuz. Evet arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar şimdi lobiye gidiyoruz. Evet ben Ramazan sayı söyle bakalım.
On beş.
on beş dedi arkadaşlar. Bakayım on beşimde ne varmış. Ben de sana on sekiz diyorum. Sen de bak. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Daryl var arkadaşlar. Daryl var. Sen de Ramazan.
On sekiz mi demiştim?
Aha.
Grif var bende.
Ne?
Grif.
Griff varmış arkadaşlar. Griff versus Daryl. Bence Griff daha iyi bir karakter. Evet arkadaşlar başlıyor. Evet arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar bu maskot Daryl'ı. Yani hesapta Penny alayım dedim. Daryl daha iyi vallahi. Mal gibi Penny alıyorum hesabıma ama. Yani kazanan Griff yani bu bellidir. Kim sekmez yani. Ben yoksa hiç sekmez. Evet arkadaşlar arka, arkada bir puhunk olacak arkadaşlar. Ya da öbür turda puhunk mu açsak? Tamam açacağım arkadaşlar. Şu an aç aç dediğinizi duydum. Hem de <laughs> Mortis'in puhungunu açacağım arkadaşlar. Ya da Dyna'nınkini mi açsam? Oylama yaparız. Eymen kardeşim de burada yani. iki ya da bir olacak. iki olanı açacağız. Dynamike ya da Mortis. Zaten kazanan bundan netçe belliydi. Daryl da gerçekten çok güzel bir karakter. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar canım bayağı bir az. Can doldurmak istiyorum ama düşmanlarından saldırınca dolduramazsın tabi. Şu an alsam puanlarımız eşitlendi. Ama alamıyorum işte. Şu Griffin, Griff aslında çok güzel bir karakter ama çok oynanmıyor. He ultisi, ultisi varsa oyunun işiniz bitti. Edgar mı Griff arasında Edgar herkes alıyor. Ben de Griff, ben de Edgar aldım. Yani herkes bence Edgar almalı. Yani Edgar main değilim ama. Evet arkadaşlar şimdi lobiye gidiyoruz. Evet arkadaşlar punkumuzu da açtık. Ramazan sayı söyle bakalım. Ben yirmi iki diyorum. Sen ne diyorsun?
dört, sekiz, on, on üç, on altı, on dokuz, yirmi,
Eş çıktı. Sen sayı söyle.
Ben de
dört dedin. Dördümüzde de bul varmış. Viking bulumuz da var. Evet arkadaşlar şöyle. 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 Evet. Tamam arkadaşlar, maç başlıyor. Evet arkadaşlar. Maçımız başladı. Eşi bu. Bence burada kazanan belli değil. Eş uzak, bul yakın. Eş uzaktan bulu yiyebilir yani. Ama burada da ben doğru aksesuar aldım bence. Yani bu seker bence. Oynayışı da. Şu anda arkadaşlar durumu söyleyelim. Durum bir bir. Sesim gelmiyorsa arkadaşlar özür dilerim. Yani kameramız, mikrofonumuz yok. Ne yapacağız? Mobil oyun mecbur yani. Siz bilirsiniz fakat. Kaybedebiliriz yani. Yani bu diye yani yaşa. Hayatı yaşa. Arkadaşlar ya. Canım az ya. Neyse arkadaşlar şöyle saniyede aldım. Canım çok az. Şu an can doldurup gitmem lazım yanına. Canımın biraz dolması lazım. Şuradan yapsak oraya gider mi diyecektim, olmadı. Canımız gitti birazcık. Ulti gitti. Maçımız iki bir bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoyu ne yapalım arkadaşlar? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir yanlış yapmışım. Hay beynime, ben üç olmadım arkadaşlar. Ramazan bir sayı söylesen. İlk sen söyle bu sefer.
That's Gotta hurt.
Um, kırk.
kırk dedi. En son karakter Leon dedi. Ben de otuz iki dedim arkadaşlar. Video uzun oldu biraz arkadaşlar.
Mike.
Ne?
Mike, Mike. Dynamite, Dynamite.
Dynamike çıkmış arkadaşlar ona da. Yani Dynamike'a Leon diyoruz. Ve maçımız başlıyor. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Arkadaşımın yani hesap oluşturma tarihi de iki bin yirmi olduğu için eski oyuncu yani. Aslında ben de eskiyim ama iki bin on sekiz ama yeni hesap. Kuzenim de önceden oynuyordu ama onu da yeni hesap demeyelim, eski hesap diyelim. Ama neyse, şu an konumuz bu değil. Şu an konumuz V S. Evet arkadaşlar, şu an kuzenim birazcık beni sıkıştırdı. Şu an aldım arkadaşlar. Zar zor aldım, canım azaldı. Şu an hiç aksesuar kullanmadık.
Untouchable.
Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan. Yedik arkadaşlar, çok kötü yedik. Şu an çok iyi kaçıyoruz. Aldık arkadaşlar. Canım az ya. Hep canım az kalıyor. Şu an bir aksesuarı kullandım yani. Canım çok az. Bir tane ise ölecek ve son saniyede öldü. Hiper şarj ulti şey aksesuar basalım. Canım yüz arkadaşlar, olabilir mi? Ve Leon'la Dynamike'ın hemen hemen menzili aynı. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Öbür videonun hangi konu olmasını istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bye bye.